M H P lideri Devlet Bahçeli seçim turunun İstanbul durağındaydı bugün. Kazlıçeşme Meydanı'nda binlerle buluştu. Kalabalığa bu ne görkem, bu ne güzellik diye seslendi. Ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Başbakan Davutoğlu'na ağır eleştiriler yöneltti. MİT tırları ile ilgili habere atıfta bulundu. Doğruyu söyle, kimin silahlarını hangi odaklara vekaleten nerelere taşıyordunuz diye sordu.
Bu ne görkem böyle? Bu ne güzellik böyle? Bu ne muhteşem manzara böyle?
M H P lideri Devlet Bahçeli bugün İstanbul'daydı.
İstanbul'un tüm ilçelerini ünvanını almıştır.
Kazlıçeşme Meydanı'nı dolduran binlerce seçmenle buluştu.
Ya M H P ya kaos, ya M H P ya kriz, ya M H P ya kavga ve karışıklık, ya M H P ya da hırsızlık, haram ve rüşvet.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı eleştiri yağmuruna tuttu. Dün Yenikapı'da gerçekleşen fetih kutlamasını kınadı.
Şölen neyin dirilişidir? Neyin yükselişi? Kimin pazarlamasıdır? Erdoğan İstanbulluyu ne zannetmektedir? Erdoğan fetih tanımı yapmış ama çuvallamıştır. Üstelik fethi yanlış anladığı gibi Fatih'i de tanımamıştır. İşin içine elbette düşmeyiz.
Bahçeli, Erdoğan Cumhurbaşkanı olmayı öğrenecek dedi.
İlke ve ülkülerimizin esasında gelenek ve siyasi duruşumuzun temelinde devletin başıyla kamplaşmak ve kavga etmek yoktur. Fakat ilk önce Erdoğan Cumhurbaşkanı olmayı öğrenecek. Cumhurbaşkanı gibi davranacaktır.
Eleştirilerine Başbakan Davutoğlu'nu da kattı.
Malum yükselişe değil alçalışa hizmet edecek kadar.
MİT tırlarının taşıdığı yükle ilgili yapılan haberlere değindi.
Davutoğlu dün Ankara'da bize devlet dersi vermeye kalkışmıştır. Suriye'deki terörist gruplara silah sevk eden bir işbirlikçinin ve savaş çığırtkanının haddi değildir.
Bahçeli, Türkmenlere insani yardım gidiyordu açıklamasının yalan olduğunu ileri sürdü.
Ballandıra ballandıra anlatmıştı. Üstelik ne var bunda demiş. Gerçekler tamamen farklıdır ve bu asılsız iddiayı Suriye Türkmen cephesi net ifadelerle yalanlamıştır. Sayın Davutoğlu gazete ilanlarıyla başbakan aransa senin gibisi bulunamayacaktır.
IŞİD'i kastederek Selefi gruplarla bağlantınız nedir diye sordu.
Arkadaşlarım, Sevi Fütuhat mirasçısı. Şimdi doğruyu söyle. Kimin silahlarını hangi odaklara, vekaleten ve nerelere taşıyordunuz? Selefi gruplarla bağ ve bağlantınız tam olarak nedir? Türkmenlere yardım ettiniz de elinizi mi tuttuk? Türkmenlere şefkat ve merhamet konvoyu hazırladınız da önünüze mi geçtik?
Bahçeli, Erdoğan'ı da Davutoğlu'nu da uyardı.
Siz kim? Erdoğan çirkefe yatmasın. Davutoğlu ucuz figüranlık yapmasın. Zalim yamaklığına, saray hizmetkarlığına özenmesin. İki paralık etmesinin altından nasıl kalkacak?
Konuşmasını AK Parti mitinglerine katılanlara seslenerek bitirdi.
Erdoğan herkese iş verecek halimiz yok derken Kendisini dinlemeye gelen işsizler alkış tufanı koparıyor. Bu ne büyük bir çelişkidir. Bu ne yaman bir tuhaflıktır. Kaybeden sizsiniz, kazanan Erdoğan'dır. Yokluk çeken sizsiniz, yolan soyan Erdoğan ve çevresidir.